Merhaba arkadaşlar. Networkel Siber Güvenlik Eğitimi'nin birinci dersi olan Siber Güvenliğe Giriş dersine hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, siber güvenlik eğitiminde genel olarak siber güvenlik nedir sorusunun cevabını, siber güvenliğin günlük hayatta ve mesleki yaşamınızda ne anlama geldiğini öğreniyor olacaksınız. Bunlara ilaveten en yaygın tehditleri, saldırıları, açıkları ve bunlardan çevrim içi ortamlarda nasıl kullanacağınızı öğreneceksiniz. İlaveten siber saldırılardan kurumların korunmak için kullandığı en popüler savunma mekanizmalarını göreceksiniz. Ve de son olarak uygulamalarla siber güvenliğe giriş yaparak örnekler ile bilgi güvenliği ve siber güvenlik konusunda kendinizi geliştireceksiniz arkadaşlar. Özet olarak eğitimimizin genel kapsamı bu şekilde. Şimdi birinci dersimizin ilk slaydıyla başlayalım arkadaşlar. Siber güvenlik nedir? Bu hani nedir videoları vardı bir aralar, çok meşhurdu. Onun gibi giriş yaptım gibi hissettim arkadaşlar. Şu nedir dı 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 filan gibi. Siber güvenlik arkadaşlar, bilgisayar ağlarının, programların ve verilerin saldırı, hasar veya yetkisiz erişime karşı korunması için kullanılan önleyici tekniklerin bütününe aslında siber güvenlik diyoruz. Peki neyi hedefliyor bu siber güvenlik arkadaşlar? Niye var yani? Siber güvenlik arkadaşlar, buna dikkat edelim. Bilgi ve sistemleri. Buna dikkat. Bilgi ve sistemleri korumayı hedefliyor esasında genel olarak. Hem bilgiyi hem de bilgiyi tutan sistemleri. Bunların detayına gireceğiz, bu sistemlerin neler olduğuna ileride. Siber terörizm, siber savaş ve siber casusluk gibi başlıca siber tehditlerden bilgi ve sistemlerimizi korumayı hedefliyoruz arkadaşlar siber güvenlikte. Peki bu siber güvenlik neden önemli? Bundan belki arkadaşlar size beş sene önce siber güvenlik önemli mi diye desem yani e işte filan gibi cevaplar alabilirdim. Ama günümüzde artık en önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Bütün sektörün içinde en popüler olan ve olmazsa olmaz madde siber güvenlik. Arkadaşlar, güvenlikçilerin onayını almadan hiçbir şey yapamıyorsunuz şu anda, öyle söyleyeyim. Çok popüler bir konu ve çok önemli bir konu. Arkadaşlar, siber tehditlerin en yıkıcı biçiminde bir ulusun ya da halkının gizli, siyasi, askeri ya da altyapı varlıklarını hedef alınıyor arkadaşlar.
Dolayısıyla siber güvenlik herhangi bir hükümetin güvenlik stratejisinin de kritik bir parçası. Şöyle bir örnek verebilirim size arkadaşlar. Amerika hükümeti iki bin on yılının sonundan bu yana siber güvenliğe ayırdığı para ne kadar sizce, görüyor musunuz? Yüzlerce dolar görüyorsunuz ama bu ekrana sığdırmak mümkün değil. iki bin on yılının sonundan bu yana siber güvenlik için Amerika tam on üç milyar dolar ayırmış durumda. Gerçekten büyük bir meblağ bildiğiniz gibi. Siber terörizm kavramına gelecek olursak arkadaşlar, ilk olarak siber terörizm terörist grupların ideolojik veya politik gündemlerini genişletmek için bilgi teknolojilerinin yıkıcı bir şekilde kullanılması olarak özetleyebiliriz siber terörizmi. Arkadaşlar, siber terörizm ağlara, bilgisayar sistemlerine ve telekomünikasyon altyapılarına saldırı şeklinde gerçekleşiyor genelde. Bununla ilgili popüler örnekler var siber terörizmin. Örneğin iki bin yedi yılında arkadaşlar Rusya'ya ait İkinci Dünya Savaşı anıtlarından bir tanesi var arkadaşlar. Estonya'da bu anıtlardan bir tanesi kaldırılıyor. Eskaza, adamlar bunu artık bilerek yapıyordur muhtemelen, eskaza diyorum ama e, sonuçları çok hakikaten vahim olmuş Estonya adına. Estonya Rusya'ya ait bu İkinci Dünya Savaşı anıtını iki bin yedide kaldırıyor arkadaşlar. Anıtı kaldırdığından sonra neredeyse bütün bakanlık ağları ve iki ana banka ağını deviren devasa bir DDoS saldırısıyla karşı karşıya kalmış arkadaşlar. Rusya acımamış yani, vurmuş. Ee, başka bir örnek daha verecek olursak arkadaşlar, bunun siber terörizmin önemiyle alakalı olarak gene Amerika Birleşik Devletleri'nde arkadaşlar askeri siber komuta başkanı var. Keith Alexander. Bu adamı e, araştırırsanız bulursunuz. Keith Alexander arkadaşlar Amerika'da kritik altyapı olarak sınıflandırılan tesislerdeki, bunlar neler olabilir işte? Bankalar, efendim söyleyeyim bakanlık şeyleri, e, askeri e, kurumlar vesaire vesaire. Bu tesislerdeki siber saldırıların iki bin dokuzdan bu yana tamı tamına on yedi kat arttığını iletmiş. Gerçekten hakikaten e, gün geçtikçe çok daha yıkıcı e, olaylara sebebiyet verebiliyor siber terörizm.
Bir siber savaş kavramı var arkadaşlar. Bir de buna bakalım. Siber savaşta bir devletin başka bir devletin bilgisayar sistemlerine veya ağlarına hasar vermek ya da kesinti yaratmak üzere gerçekleştirdiği sızma faaliyeti. Şimdi arkadaşlar siber savaş, fotoğrafta da görüyorsunuz hakikaten hani bir bordo klavyeli e, kavramı vardır bizde, sosyal medyada çokça kullanılır. Bordo klavyeliler e, şu anda gördüğünüz gibi bir yere saldırmak için ellerine klavyelerini almış bekliyorlar. Peki anlık olarak kim nereye saldırıyor? Dünya üzerinde hangi ülke nereye saldırıyor? Saldırının hedefi neresi? Saldırıyı kim üretiyor? Görmek isterseniz arkadaşlar Norse'un siber güvenlik saldırı haritası var. Hadi bir göz atalım. Nasıl bir şeymiş? Kim nereye saldırıyormuş? Norse Attack Map yazarak Google'a siz de bulabilirsiniz bunu. Birazdan göreceklerinize hazırlıklı olun. Görmediyseniz hakikaten çok eğlenceli bir şeyle karşılaşacağız arkadaşlar. Şu anda loading aşamasında. Umarım gelir. Zaman zaman gelmeyebiliyor çünkü. Pek gelecek gibi durmuyor. Belki refresh etmemiz gerekebilir. Bir refresh edelim. Evet, kendimi canlı yayında e, böyle saçma sapan konuklar olur da küfreder <laughs> filan ya arkadaşlar. Dona kalır böyle yayını sunan adam. Şu anda öyle hissediyorum. Çalış, çalış, çalış diyorum. Çalışmıyor. Peki. Google amca. Google'da Google aradım. Çok güzel. Norse Attack Map diyorum arkadaşlar. Belki bir diyezden vesaireden mi gitmiyor diyeceğim ama çalışmıyor. Güzel. Peki. Cyber Attack Map diyelim bakalım. Bir de Kaspersky'nin vardı buna benzer bir haritası diye hatırlıyorum. Digital Attack Map diye bir şey var. Live Cyber Attack Map Checkpoint'inmiş. Buna da bakalım hangisi açılacak acaba? Ve bunda bir şeyler var ama Norse'unki çok güzeldi. Size Norse'unkini göstermek istiyorum esasında ama Peki Norse'u açamadık arkadaşlar. Checkpoint, Checkpoint'inkinden bakalım. Arkadaşlar Checkpoint'in atak haritası şu anda sarıyla gördükleriniz saldırganlar, kırmızıyla gördükleriniz ise target yani hedefler. Şu anda hangi ülke nereye saldırıyor'yu görebilirsiniz. Şimdi şurada görüyorsunuz bakın o kadar çok saldırı yapılıyor ki burası çok fazla kendini refresh ediyor aynı anda. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? İşte yirmi iki, on beş, kırk beş, on beş, kırk altı. Yani salisede birden fazla saldırı yapılıyor ülkeler arasında. Şimdi bakalım kim nereye saldırıyormuş. Attacking country Turkey. Biz nereye saldırıyoruz acaba? Turkey, Turkey. Evet, ülke içinde. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten burada böyle bir şey çizdi. E, yuvarlak çizdi. Biz kendimize saldırıyormuşuz. Harika. En güzel yaptığımız işlerden biri zaten. E, kendi kendine saldıran başka neresi var? <laughs> Göremiyorum. Pekala. Rusya'nın saldırdıklarını gördüm. Germany, Mexico diyor arkadaşlar. Almanya Meksika'ya saldırıyormuş. Almanya'dan Meksika'ya saldırılar gidiyor şu anda. Japonya'dan Tayland'a giden saldırılar var. Onları gördüm az önce. Hollanda'dan Amerika'ya gidenler var. Şu da olabilir arkadaşlar. Biz şimdi Threat Cloud'da burada yani e, Live Cyber Attack Threat Map görüyoruz. Bu gördüğümüz ülkeleri başka ülkeler yönlendiriyor da olabilir. Atıyorum şu anda ben Fransa'dan Hindistan'a doğru bir atak görüyorum. Çok yoğun. Belki de bunu Fransız hükümeti değil de Rusya'da yaptırıyor olabilir. Fransa'daki zombi makinaları kullanarak bunu Hindistan'a bir saldırı şeklinde iletiyor olabilir. Neyse, atağın orijini yani atağın nereden üretildiği ve hedefini bu atak map'ler sayesinde görebilirsiniz arkadaşlar siz de. Gelelim siber casusluğa. Arkadaşlar siber casusluk sahiplerinin izni olmaksızın gizli bilgi edinmek için bilgi teknolojisini kullanma şeklinde özetleyebiliriz. Siber casusluk arkadaşlar çoğu zaman kötü amaçlı yazılım kullanılarak stratejik, ekonomik, politik veya askeri avantaj elde etmek amacıyla kullanılıyor arkadaşlar. Günümüzde bildiğiniz gibi fikri mülkiyet casusluğunu avantaja çeviren ülkeler mevcut. Başta aklınıza neresi geliyor acaba? E, tabii ki Çin.
Arkadaşlar, Çin büyük ve ucuz iş gücü kullanımı sayesinde ucuza ve verimli bir şekilde çaldığı fikirlerin birçoğunu doğrudan üretime çevirme potansiyeline sahip bir ülke. Dolayısıyla siber casusluk alanında da e, kendini epeyce geliştirmiş diyebiliriz. Evet arkadaşlar, birinci dersimizin sonuna geliyoruz. Bir sonraki dersimizde tekrar birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.